Merhaba çocuklar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Erdem kek yapıyor. Hem de ıslak kek, brownie kek yapıyor. Bütün malzemelerimiz burada. Anneciğim şimdi yumurtayı dökeceksin, tamam mı? Ben sana yardım edeyim mi? Dökeyim mi böyle? Hadi beraber dökelim. Dök anneciğim. Aferin sana. Erdem yumurtaları döktü. Hepsini dökelim. Şimdi karıştır anneciğim. Aa, pardon bir dakika annem, şekeri de dökelim. Al bu şekeri de dök anneciğim. Şekerimizi de döküyoruz. Dök anneciğim. Aferin sana. Bunu da alalım, şöyle kenara koyalım. Şimdi karıştır anneciğim. Güzelce karıştırman gerekiyor onu, tamam mı? Kenarından tutarak karıştır anneciğim. Tut kenarından. Evet, güzel güzel karıştır anneciğim. Karıştır oğlum, karıştır. Erdem bugün kek yapıyor. Aşçı oldu bugün Erdem. Onları sonra dökeceğiz annem. O yumurtayı iyice karıştırman gerekiyor. Karıştır onu iyice. Güzelce karıştır. Şöyle kenarından tutarak karıştır anneciğim. Evet, kenarından tut. Karıştır oğlum. Güzelce karıştır. Erit onu, tamam mı? Erdem kek yapmayı çok seviyor. Karıştır oğlum. Karıştır. Güzelce çırp onu. Erisin şekerleri, tamam mı anneciğim? Aferin sana. Sen çok güçlüsün. Karıştır, karıştır, karıştır. Evet. Güzel güzel karıştır anneciğim. Ay ay ay, dışına gelmesin. <laughs> Karıştır anneciğim. Evet, yumurtalarımızı güzelce çırptık. Şekerlerimiz eridi. Şimdi sırada ne var Erdem? Sırada yağ var. Yağımız burada. Bir su bardağından birazcık eksik. Yavaşça dök annem, dikkatli dök. Aferin sana. Hiç dışına akıtmadın. Aferin sana, ver anneciğim. Karıştır şimdi anneciğim. Evet, güzel güzel karıştır oğlum. Aferin sana. Erdem, sen kek yapmayı seviyor musun anneciğim? Erdem, bak bana, seviyor musun kek yapmayı? Çok seviyorsun değil mi anneciğim? Evet. Karıştır, birazcık karıştır, sütü ondan sonra dökelim. Karıştır, güzelce karışsın anneciğim. Karıştır, karıştır, karıştır. Aferin. Evet, karıştır oğlum. Tamam, şimdi sütü dökelim, tamam mı? Sütümüzü alalım. Al bakalım, bu birazcık dolu, dikkatli ol. Dök bakalım içine. Dikkatli ol anneciğim. Üstüne dökme. Evet, dök annem, dök, hepsini dök. Tamam, onu da döktük, ver anneciğim. Tamam, şimdi birazcık da onu karıştır. Sütü karıştır birazcık da. Karıştır anneciğim. Güzelce karıştır, sonra unları dökeceğiz. Güzelce karıştır.
Karıştırdın mı? Şimdi sıra unlarda. Al bakalım. Unumuzu döküyoruz. İki bardak da un dökeceğiz. İyice dök anneciğim. Dök annem. Ver onu bana, ben alayım. Onu birazcık karıştır. Diğerini de sonra dökelim. Karıştır anneciğim. Güzel güzel karıştır. Erdem, kekimiz çok güzel oluyor anneciğim. Çok güzel oluyor değil mi anneciğim? Karıştır birazcık daha. Birazcık onu karıştır. Diğerini sonra dökelim, tamam mı? Karıştır anneciğim. Karıştır. Tamam, dökecek misin? Al bakalım, bu unu da dök. Dikkatli ol. Evet, onu da döktük. Şimdi güzel güzel karıştırmamız gerekiyor onu, tamam mı? İyice karıştır anneciğim onu. Unumuzu iyice karıştıracağız. Güzel bir kek olacak. Karıştır oğlum. Aferin sana. Çok güzel yapıyorsun sen bu keki ya. Aferin. Karıştır oğlum. Biraz daha karıştır. Buna sonra dökeceğiz. Karıştır. Daha dökeceklerimiz var hem onun içine. Karıştır hadi birazcık daha. İyice bu unların karışması gerekiyor, tamam mı? Wow, ne yaptın sen öyle? Karıştır bakalım, erisin o unlar içinde. Kaybolması gerekiyor unların, tamam mı? İçinde kaybolsun, güzelce karıştır. Erdem ıslak kek brownie yapıyor. Evet anneciğim, çok güzel kek olacak değil mi? Su akıyor oradan oğlum. Evet. Hadi karıştır bakalım kekimizi. Ne kadar güzel bir kek oluyor bu ya. Çok güzel bir kek olacak. Şimdi birazcık da bunlardan dökelim bak. Bunları döküyoruz. Ondan sonra tekrar karıştır, tamam mı? Açık açık. Ağzını alma annem. Ağzını alınmaz. Aç. Hey, içine düştü eyvah. <laughs> Dur, bunu ben dökeyim mi? Elin bulaşmasın senin, tamam mı? Bunu ben dökeyim, diğerini sen dök, tamam mı anneciğim? Hı. Bak bunu da sen dök. Al, içine dökmeden dök anneciğim elinle. Hah, çevir, açık anneciğim o. Dikkatli ol, içine girsin, içine içine. Yavaş anneciğim, yerden yap. Eyvah, her taraf battı Erdem. <laughs> Tamam, bitti mi bakayım? Bakalım. Şöyle birazcık daha yapalım. Tamam, şimdi karıştır anneciğim. Şöyle biraz yapalım. Heh, bitti. Karıştır, güzelce karıştır oğlum, tamam mı? Hepsini karıştır. Buralara da un döküldü Erdem. Ama sileriz, bir şey olmaz değil mi anneciğim? Sileriz, temizleriz, hiçbir şeycik olmaz.
Şimdi onu güzelce karıştırman gerekiyor artık. Bitti malzemeler. Hadi. Karıştır iyice. <laughs> Ne olmuş anneciğim öyle? Aa, elini dokunma, elini dokunma. Karıştır, karıştır. Hadi çabuk ol, hızlı hızlı yap. Yardım edeyim birazcık. Tamam, birazcık yardım edelim Erdem'e. Evet, şimdi de sırada kakaomuz var. Bir pakette kakao dökecek Erdem. Anneciğim bunu da dök. Dökebilir misin? Ha, dikkatli dök anneciğim. Yavaş yavaş dök. Etrafa saçılmasın. Eyvah, yavaş anneciğim, yavaş. İçine içine. Evet. Evet, sen yaptın bunu ya. Aferin sana. Sen çok beceriklisin anneciğim ya. Evet. Şimdi güzelce karıştırıyoruz, tamam mı? Bu kakaolu bir kek olacak. Kakaolu bir hamur yaptık. Erdem'in en çok sevdiği kek. Değil mi anneciğim? Sen bu keki çok seviyorsun. Karıştır anneciğim, güzelce karıştır. Hepsi karışsın, daha sonra tepsiye alalım. Ay ay ay, etrafa saçıldı eyvah. Tamam, bir şey olmaz, sileriz anneciğim. Karıştır. Yardım edeyim mi? Hı? Tamam. Evet, kekimizi güzelce karıştırdık. Erdem'e birazcık yardım ettim. Şimdi tepsiye dökeceğiz anneciğim ama tepsiyi yağlamamız gerekiyor, tamam mı? Ben birazcık yağ dökeyim. Sen bu fırçayı al eline. Eline al fırçayı. Bir dakika, şunu şöyle kenara çekelim birazcık. Hı. Bunu böyle ortaya koyalım. Bir dakika anneciğim, yağ dökeyim birazcık. Ay ay ay, çok oldu. Yağla anneciğim, her tarafına sürt, tamam mı? Sür her yerine. Bütün yağı dağıt her tarafına. Evet, sür anneciğim, köşelerine de sür, kenarlarına da sür. Her tarafına sür. Sürdün mü? Evet, bütün tepsimizi de yağladık. Şimdi dökme zamanı. Nasıl dökeceksin anneciğim? Ben sana yardım etmem gerekiyor çünkü çok ağır. Dur annem, dur. Evet. Erdem hepsini döktü ya. Sen beceriklisin anneciğim ya. Aferin sana. Böyle hepsini döküyoruz. Erdem'e birazcık yardım ediyorum çünkü çok ağır. Kekimizi tepsiye aldık. Pişirmeye hazır değil mi anneciğim? Artık pişirebiliriz. Pişirelim mi artık? Tamam, şimdi pişirme zamanı.
Ne yapıyorsun sen? <laughs> Şimdi de sosumuzu yapıyoruz. Kekimizi fırına koyduk. Pişiyor. Sosumuzu yapıyoruz. Al anneciğim şimdi şekerimizi dök. Evet. Şimdi ver anneciğim onu bana. Teşekkür ederim. Şimdi iki bardak sütümüz var ama biri yarım değil mi anneciğim? Bir tane yarım, bir tane tam. Onu da dök anneciğim. Evet dök anneciğim. Yavaş, dikkatli ol. <laughs> Tamam, dur ben bunları bir alayım. Evet, şimdi karıştır. Tamam, dökülsün, silerim ben oraları. Hiç sorun değil anneciğim, tamam mı? Karıştır, güzelce karıştır anneciğim, tamam mı? Şekerini iyice eritmemiz gerekiyor. Onları da daha sonra dökelim. Dökelim mi? Tamam, dökelim. Al bakalım. Yarım su bardağı da sıvı yağ döküyoruz. Evet. Aferin sana. Ver o bardağı da bana. Tamam. Şimdi güzelce karıştır anneciğim. İyice karışması gerekiyor onun. Yavaş yavaş karıştır. Bunu da mı dökeceksin? Tamam, dök bakalım hadi. Bir yemek kaşığı da kakao döküyoruz. Tamam anneciğim, döküldü. Onu da ver bana. Hı, dur birazcık daha kalmış. Tamam. Hepsini döktük. Yaşasın. Bu kekimizin sosu olacak. Bunu kekin üstüne dökeceğiz değil mi anneciğim? Kekin üzerine dökünce kekimiz çok lezzetli olacak. Ve ıslak bir kek olacak. Değil mi anneciğim? Şimdi onu güzelce karıştırman gerekiyor, tamam mı? İyice erimesi gerekiyor onun, tamam mı anneciğim? Dikkatlice iyice karıştır oğlum. Karıştır anneciğim. Sevdin mi anneciğim sen bunu ya? <laughs> Çok eğlenceli değil mi anneciğim? Bundan sonra artık sık sık Erdem mutfakta video çekecek. Değil mi anneciğim? Mutfakta videolarımız sık sık gelecek. Tamam, yeterli. Biraz sonra kekimizin üzerine dökeceğiz. Evet, kekimiz pişti. Fırından çıkardık. Ama şu an çok sıcak değil mi anneciğim? Tepsiye dokanmıyoruz. Erdem sosunu dökecek. Dök şimdi anneciğim. Sakın tepsiye dokanmadan dök, tamam mı? Ay yavaş yavaş dök anneciğim. Yavaş yavaş. Çok yavaş dökmen gerekiyor, tamam mı anneciğim? Yavaş oğlum, yavaş yavaş dök. Yavaş. Yavaş yavaş anneciğim, yavaş. Yavaş yavaş dök. Evet anneciğim, çok yavaş dök. Her tarafına dök. Her tarafına dök. Evet. Şimdi kenarlarına da dök birazcık. Tepsiye dokanmadan kenarlarına da dök.
Kekimiz harika oldu. Çok güzel bir kek oldu. Anneciğim etrafına da dök. Şöyle kenarlarına da dök. Hep aynı yere dökme. Hah. Eyvah, biraz dışına aktı. Dur ben sana yardım edeyim anneciğim. Bir dakika. Bak şöyle kenarlarına dökeceğiz birazcık. Ver birazcık ben yapayım. Kenarlarına da dök ama hep aynı yere döküyorsun. Bak taşacak taşacak taştı. Eyvah taştı. Kekimiz taştı. Çok kabarmış. Dur anneciğim yavaş yavaş yapalım. Bak kekimiz çok taştı ama. Sakın dökülme, tamam mı? Evet, Erdem'le biz birazcık beraber döktük. Yardım ettim birazcık. Birlikte döktük değil mi anneciğim sosunu? Ama birazcık etrafa döküldü. Taştı tepsiden değil mi anneciğim? Ama bir şey olmaz. Şimdi sileriz, temizleriz. Soğusun ama sıcak anneciğim, sakın dokunma. Şimdi kekimizin soğumasını bekleyeceğiz. Kek soğuyunca Erdem bunu yiyecek. Değil mi anneciğim? Ne yapıyorsun? <laughs> Yapma anneciğim, oralardan alma. Kekimiz soğusun. Beklememiz gerekiyor. Evet, kekimizi kattık. Sosumuz da harika oldu. Şimdi Erdem'e bir tane kattık. Erdem yiyecek değil mi anneciğim? Ama tam soğumadı. Birazcık soğumasını bekleyecek Erdem. Değil mi anneciğim? Hadi artık bay bay yapalım mı anneciğim? Hadi bay bay yapıyoruz artık. Erdem. Bak bana Erdem. Bay bay yap anneciğim. Hadi bay bay yapıyoruz. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşçakalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay yap anneciğim. Bay bay yap. Görüşürüz. <laughs>